Darmaduman dizimizin yeni bölümünde yine heyecan dolu sahneler yaşanacak. Kerem ve Evren'in arabasına yaptığı sürprizle yıkılan Yağız, babasının verdiği cezayla ilk defa alışık olmadığı bir hayat yaşamaya başlar ve Evren'den intikam almak için de ant içer. Diğer taraftan Derin'in babasının kestiği ceza Derin'e çok ağır gelecek. Yardım aradığı bu süreçte Evren'in tepkisiyle sarsılırken her şeye rağmen Kerem'den gelen yardım eli onu şaşırtacak. Hiç sahip olmadığı samimi aile ortamı, koruyup kollayan bir baba figürü ve ne olursa olsun yanında olan Kerem, Derin'de hiç tatmadığı yeni duygular uyandırmış durumda. Yağız bir yandan intikam planları yaparken bir yandan da babasının ve Ruhi'den duyduklarıyla allak bullak olmuş durumda. Bundan sonra ne yapacağı ise merak konusu. Diğer taraftan aldığı darbelerle sarsılan Evren ve ona ihtiyacı olan ilgiyi verebilecek tek insan olan Ece, unutulmaz ve keyifli vakitler geçirecek olsalar da Ece'nin yüreğinde hiç beklemediği ve kapanmayacak izler bırakacak. İçinde iyilik olmadığına inandığı tek insanın bambaşka bir tarafına şahitlik eden Ece, insanları çok yanlış değerlendirdiğini fark edecek diyelim ve analiz tahmin videomuzu burada sonlandıralım. Dizinin yeni gelişmelerinden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olup bildirimleri açmayı unutmayın.